Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün O K X borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlikte karşınızdayım. Ee, O K X borsası aynen boğa zamanında olduğu gibi bir etkinlik düzenlemiş. Hatırlarsanız boğa zamanında borsalar kullanıcı çekmek için otuz dolar, kırk dolar, elli dolarlık ödüller dağıtıyordu. Ee, bu seferki ödülün de böyle bir değeri olacağını düşünüyorum. Ee, peki ödül ne? Borsa belli şartları yerine getiren kullanıcılarına kayıt için otuz tane, ayrıca getirdiği referans başına otuzar tane sui coin dağıtmakta. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar sui coin Mayıs ayının başında borsalarda listelenecek ve tanesinin değerinin en kötü bir dolar olması bekleniyor. Ee, yani otuz tane Sui'nin değeri otuz dolar, kırk dolar, elli dolar ne kadar çıkarsa güzel bir değeri olacak. İsterseniz çok uzatmadan hemen ayrıntılara geçiş yapalım. Etkinlik yirmi dört Nisan tarihinde Türkiye saatiyle sabah saat yedide başladı. dört Mayıs tarihinde de sona erecek. Ee, bu arada arkadaşlar etkinlik süresi birazcık uzun ancak siz yapabildiğiniz kadar erken yapın. Yarın bir gün çok fazla kayıt olursa bu etkinliği sonlandırabilirler. Peki şartlar neler? İsterseniz hemen ona bakalım. Şurada belirtildiği gibi üç tane şart var. Öncelikle arkadaşlar bir referans linkiyle kayıt olmanız gerekmekte yeni kullanıcılar için. E, sonrasında yüz dolar değerinde bir ticaret hacmine ulaşmanız gerekmekte. İsterseniz on dolar yatırın, isterseniz yirmi dolar yatırın, o fark etmez. yüz dolarlık işlem hacmine ulaşacaksınız. E, mesela diyelim yirmi dolar yatırdınız. Bir kez alsat yaptığınızda kırk dolarlık işlem hacmine ulaşmış oluyorsunuz. Şartlar bu kadar. Yeni kullanıcılar için kayıt olup K Y C yani kimlik doğrulamasını tamamladınız. Sonrasında herhangi bir miktar para yatırıp yüz dolarlık işlem hacmine ulaştınız. otuz tane Sui'yi direkt olaraktan kazanıyorsunuz. E, bunun dışında hem yeni kullanıcılar hem eski kullanıcılar referans getirerekten de kazanabiliyorlar. Dediğim gibi hem kayıt için hem de getirdiğiniz referans başına otuzar tane sui coin kazanabileceksiniz. Buna da bir üst limit koymuşlar. Burada da belirttikleri gibi en fazla on tane ödül kazanabiliyorsunuz. Bu da maksimum üç yüz sui yapmakta. Ödüller ise etkinlik sona erdikten sonra beş iş günü içerisinde yatacak. E, etkinlik ne zaman sona eriyordu? on gün sonra sona eriyordu. Yani ödüller Mayıs'ın ikinci haftasının sonuna kadar hesabınıza yatacak. E, listelenmeden birkaç gün sonra yatacak ancak endişelenmeyin. E, oldukça büyük bir coin. Bu yüzden dump yiyeceğini, fiyatının çökeceğini hiç sanmıyorum. En son çıkan coinlerden olan Aptos ve Arbitrum'da gördük. Herhangi bir fiyat çöküşü yaşamadılar. Kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki şartları yerine getireceksiniz. E, hem kendiniz hem de aile üyelerinizi kayıt edebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt ettiğiniz her kişi başına hem siz hem de getirdiğiniz kişi otuzar tane sui coin kazanacak. Bunu unutmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.